Selamun Aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir proje ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber buton ile voltaj düşürme ve voltaj yükseltme devresi yapacağız. Yani butona basarak yavaş yavaş voltumuzu yükselteceğiz ve başka bir butona basarak yavaş yavaş düşüreceğiz. Bunun için gerekli parçaları şimdi sizlerle paylaşayım. 2 adet 1 mega ohm direnç. Evet, odaklanmada sorun yaşıyoruz. 1 mega ohm. 2 adet dedik. 1 adet 10 mega ohm. Yani 10 mega ohm direncimiz var. Ve 1 adet 470 nanofarad kutupsuz kondansatör. Evet. Bunu da kenara alalım. 2 adet bas bırak push buton. Bunlar lazım olacak. Odaklanmada sıkıntı yaşıyoruz. Neyse, şöyle uzaktan tutalım. Bunları da dökelim. Ve yeteri kadar LED ışığımız var. Ben bunlardan kullanacağım. 4 adet. Evet. Bunları ne ile süreceğiz? Nasıl voltaj düşürüp alçaltacağız? Başrolde oynayan malzememiz, elektronik malzememiz IRFZ44N. Bununla yapacağız. Şimdi MOSFET'imizi, yani elimde gördüğümüz MOSFET, breadboard üzerine herhangi bir yere yerleştirerek işe başlayalım. Biraz sert oluyor. Şöyle yerleştirdik breadboard üzerine. Ve birkaç parça atlama kablosu gene lazım olacak bize.
Kutupsuz kapasitörümüzü MOSFET'imizin sol bacağına, yani bu bacakların isimlerini söylemeyeceğim kafa karıştırmamak için, sol bacağına bir ucu sol bacağına gelecek şekilde, bir ucunda direnç ile orta bacağa bağlantısını yapacağız. Bunu atlama kablosu ile yapalım. Direnç koymaya gerek yok. Şöyle gösterecek olursak öbür ucunda MOSFET'imizin orta bacağına ekledik. Şimdi sıra geldi dirençleri yerleştirmeye. 10 megaohm direncimiz elimizde. Onun gerekli yerlerine şekil vererek yine MOSFET'imizin en soldaki bacağını bir ucuna, bir ucunda şurada bir yerde orta bir yere montajını yapıyoruz. Buralara buton koyacağız. Şu üst tarafa bir tane buton koyacağız. Oraya 1 megaohm direnç gelecek. Bir tane de alt tarafa buton koyacağız. Evet. Direnç aşağıda kaldı biraz. Onu yukarı çekelim. Evet. Şimdi bağlantı tamam oldu. Ve 1 megaohm iki tane direncimiz vardı. Bunlar da gerekli şekilde bacaklarını ayarlayarak bir tanesi MOSFET'imizin orta bacağından gelecek. Şöyle şu çizgi bildiğimiz üzere yatay şekilde elektrik verdiği için herhangi bir deliğine montajını yapacağım. Orta bacaktan aldım. Yatay çizgiye taktım. Yani bu buraya bağlantısı olmuş oldu. Diğer 1 megaohmluk direncimi de aldım. Onun da MOSFET'imizin en sağdaki bacağına bir ucunu montaj edeceğim. En sağ bacağına. Bir ucunda butonumuzun hemen üstüne montajını yaptık. Pekala, LED'lere çıkışı nereden vereceğiz? Şöyle bir tane yer bakalım. Bir tane atlama kablosu alıyoruz şuradan. MOSFET'imizin orta bacağından. Onu LED'lerimizin eksi kutbuna vereceğiz buradan.
Evet. Voltajımızın artı kutbunu ledimizin direkt artı ayağına vereceğiz. Şimdi ledlerimizi sırayla takıyoruz. Paralel şekilde. 3 tane. Bir tane daha olsun. Ters takmayalım. Artılar artı tarafa, eksiler eksi. Evet, ledimiz hazır. Bunun için 12 volt kullanacağım. Bu devremiz için 12 voltluk bir akım kullanacağım. LED'lerim zarar görmesin diye bir tane de 1K'lık direnç kullanacağım. Evet sevgili dostlar, 1K'lık direncimi de LED'lerimizin artı bacağına takacağım. Bir ucunda herhangi bir yere oradan artı voltaj vereceğiz. 12 voltluk voltajımızın kablolarını getiriyorum. Voltajımızın eksi bacağını MOSFET'imizin en sağ bacağına monte ediyorum. Ve geriye kalan artı hattımızı da LED'lerin artı ayağına montajını yaptık. Gördüğünüz üzere hemen elektrik geldi. Daha önce açıktı. Şu ortadaki LED'i değiştirmek istiyorum. Bu biraz sönük yanıyor. Evet, bunun yerine başka bir LED alacağım. Şöyle bir sarı bir LED. Yine başka LED kullanmak istemiyorum. Sarı LED'imizin kısa bacağı biliyorsunuz eksiydi. Şöyle açalım. Uzun bacağı artı. Evet. Bunu da oraya monte ettikten sonra işlemimize başlayabiliriz. Evet. Devremiz hazır sevgili dostlar. Bunu buton kullanarak şöyle biraz yaklaştırayım. Aşağıdaki butonumuz elektriği yükseltecektir. Evet. Seçtiğimiz led yine yanmıyor. 3 taneyle kalsın. Yukarıki butonumuz elektriğimizi yavaş yavaş her basmanda bir kademe kısıyor. Gördüğümüz üzere.
Şöyle göstermek gerekirse yakından. Şöyle yan tutayım. Yukarıdaki butona bastığımız anda her basmada LED'imizin gücü azalacaktır. Yani voltaj düşürüyor. Aşağı bastığınızda voltajımız yükselecektir. Basılı tutunca direkt düşüyor. Burayı da basılı tutunca direkt yükseliyor. Pekala, bunları buton olmadan elle yapamaz mıyız? Elimizle de yaparız. Butonları söküyorum. Parmaklarımı kullanarak bu LED'i söndürmeye çalışacağım. Evet. Şu direncimi de alıyorum. Şuradan. Evet. Bunları yan yana koyacağım ki parmaklarımla voltaj kontrolü yapabilelim. Şöyle aynı sıraya denk gelmeyecek tabi. Yoksa ki hepsi kısa devre olur. Şu bacağı da ayarlayalım. Evet. Bu direncimizi de ayarladık. Hepsi farkındaysanız farklı farklı yollarda. Bunun yolu ayrı, bununki ayrı, bununki ayrı. Bunlara biz şu üç parmağımla şeyini yapacağız, voltajını. Evet. Şimdi orta parmağımı değdirdim. Sol tarafa basınca voltajı yükseltiyor. Sağ tarafa basınca parmak değiştirmeden yapacağım. Şöyle yapalım. Sağ tarafa basıyorum. Basılı tuttuğum halde görüyoruz. Yavaş yavaş düşüyor voltajımız. Gördüğümüz üzere elle de yapabiliyoruz. Sol tarafa basıyorum. Butonun yaptığı görevi parmakla yapıyoruz gördüğümüz üzere. Sağ tarafa basıyorum. Voltajımız düşüyor. Bir sonraki projede karşı karşıya gelmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.